Selamlar gençler, ben Cansu Hocanız. Kanalımıza hoş geldiniz. 2022 Bilgi Sarmal AYT Matematik Kitap Çözümüyle devam ediyoruz. 8. bölümdeyiz. 16. testte artan ve azalan fonksiyonlar 1 testindeyiz. Haydi bakalım bilgi notuyla başlıyoruz. Başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak etkileşimi artırabilir, bize destek olabilirsiniz. Bilgi notunda fx türevlenebilir fonksiyonunda AB aralığında her x1 x2 için x1 küçüktür x2'den. Yani x1'den x2'ye doğru giderken bakın x'ler artıyor. X'ler artarken y'ler de aynı şekilde artıştaysa, büyüyorsa buna ne diyeceğiz? Artan fonksiyon diyeceğiz. Aynı şekilde bakın x'ler artıyorken x'lerin gittiği y değerleri de artışta. O yüzden buna da artan fonksiyon diyeceğiz. Yani artan fonksiyonun gösterimi şu şekilde ve şu şekilde olabilir. Şimdi gelelim azalana. Azalanda da x1 x2'ye giderken artış var. Ama her fonksiyondaki bu x değerleri artıştayken gördüğü y değerleri azalışta. Yani x artarken y azalıyorsa zaten azalan bir grafik görüyoruz burada. Azalmaya doğru gidiyor. Bu azalan bir fonksiyondur. Aynı şekilde şu şekilde de olabilir. Bakın yine x1'lerin değerleri büyüdükçe aldıkları y değerleri küçülüyor. Bundan dolayı bu fonksiyon da azalan fonksiyondur. Evet, çok önemli bir bilgi notuyla devam ediyoruz. Fx fonksiyonu AB kapalı aralığında sürekli, AB açık aralığında türevli bir fonksiyon olsun. Buna göre x her x elemanıdır AB açık aralığı için f'in türevinde x sıfırdan büyükse fx fonksiyonu AB kapalı aralığında artan fonksiyondur diyeceğiz. F'in türevinde x küçüktür 0 ise fx AB kapalı aralığında azalan fonksiyondur diyeceğiz. Yani türev aldığımızda sıfırdan büyükse artan, sıfırdan küçükse azalan fonksiyondur o f fonksiyonu diyeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Fx, gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle f'in bakın artan mı azalan mı olduğuna bakalım şöyle. Şimdi x'leri artırırken y'leri de artmış olarak görüyoruz. Y'ler artıyor. Demek ki fx artan bir fonksiyon. Fx artan ise, fx artan diyelim. Artan ise f'in türevinde x demek ki sıfırdan büyüktür. Devam ediyorum gx'e. Gx'e bakın x değerlerimiz artarken y değerlerimiz azalışa geçti. Dolayısıyla gx azalan bir fonksiyondur. Azalan bir fonksiyonsa türevi sıfırdan küçük gelmelidir. Peki o halde öncülerimize bakıyorum. G'nin türevinde 2. Bakıyoruz arkadaşlar, G buradaydı. 2 de bu aralıkta olduğu için yine azalan fonksiyona denk, yani G'nin türevinde 2 sıfırdan küçüktür. F'in türevinde eksi 2'ye bakalım. Eksi 2 de bu aralıkta artan demiştik.
F eksi 2'ye. F'in türevinde eksi 2 o zaman sıfırdan büyük, artan demişiz. Dolayısıyla arkadaşlar şu kısım negatif, bu kısım pozitif. Çarptığımızda negatif olur. Yani birinci öncülümüz doğru çıktı. İkinci öncülümüzde G2'den bahsediyor. G2 zaten G2'nin gittiği değerdir. Şurayı bir toparlayalım. Silelim şöyle. Evet, bir de f eksi 2'den bahsediyor. O zaman G'nin aldığı f değeri bakın pozitifken, yani şurası pozitifken f eksi 2'nin aldığı değer de pozitiftir. Dolayısıyla artı ile artıyı çarparsak sıfırdan büyük gelir. Küçük dediği için bu yanlış oldu. 3'e bakıyorum. Eksi 3 eksi 1 aralığında fx fonksiyonu pozitif değerlidir. Pozitif değer şu demek. Eksi 3 ile eksi 1 arasında aldığı tüm değerlerin y'deki görüntüsü, değerler yani değerleri pozitif demek. Bakın hep pozitif değerler alıyor bu aralıkta. Demek ki bu da doğru. Üçüncü de doğru. O zaman cevabımız E şıkkı 1 ve 3 oldu. İkinci sorudayız. Fx fonksiyonu grafiği için hangileri doğrudur? Şimdi bakalım 1 ile 3 aralığında ne var? X'ler büyüdükçe y'ler de büyüyor arkadaşlar. X'ler büyüdükçe y'ler büyüyorsa fx fonksiyonu artan bir fonksiyondur. Fx fonksiyonu artansa bunun karesi de artandır, kübü de artandır. Dolayısıyla 3 şık da doğrudur. E şıkkı doğru cevaptır. Evet, şöyle bir not düştüm arkadaşlar. Her x1, x2 elemanıdır 1, 3 aralığında x1, x2'den küçük iken, yani x1'ler artıştayken fx1 küçüktür fx2, yani f'ler de artıştaysa x elemanıdır 1 bölü 3 kapalı aralığı için fx artandır. Sözel ifadesi de budur. 2 için 3 için de sadece f kare ve f küp yazacaksınız buraya arkadaşlar. Onlar da doğru olmuş olacak. Evet, gayet kolay bir şekilde görüyorsunuz soruları. Devam edeceğiz. Üçüncü sorudayız. Fx, gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş, buna göre daima doğrudur diye soruyor. Şimdi bakalım. Fx'imiz arkadaşlar x'ler artarken y'ler de artışta sonuçta. Bu fonksiyon bir artışta. Dolayısıyla fx artandır. Fx artan, onu yazdık. Gx'e bakıyorum. X'ler artarken bakın y değerleri ne oluyor? Azalışta. Dolayısıyla gx azalan. Bunları yazdık. Gelelim. 1 ne diyor? Daima doğrudur. Eksi 3 eksi 1 aralığında toplamları artandır. Şimdi toplamlarına bakacak olursam. Şimdi fx artan, gx azalan. Şimdi burada bu toplam fonksiyonunun artan azalan olmasını bulmak için türevine bakmamız gerekiyor. Çünkü fx artansa f'in türevinde x sıfırdan büyüktü. Gx azalansa g'nin türevinde x sıfırdan küçük olacak. Hemen bunun türevine bakacağız. Artan mı azalan mı olduğunu göreceğiz. Türev alıyoruz. F'in türevinde x artı G'nin türevinde x gelecek. F'in türevinde x sıfırdan büyük artı. G'nin türevinde x sıfırdan küçük eksi. Şimdi bu eksi ile artının hangisi büyükse ona göre değer alacak. Küçük de olabilir, büyük de olabilir. Bunu tam olarak bilemiyoruz. O yüzden birinci öncülümüz daima doğru değildir. İkinci öncülün de hemen türevini alıyorum. F'in türevinde x eksi, G'nin türevinde x. F'in türevinde x sıfırdan büyükmüş yani artı. G'nin türevinde x sıfırdan küçükmüş eksi. Eksi ile eksi ne olur? Artı. Yani şu kısım artı oldu. Artı ile artının toplamı zaten artı olacağı için sıfırdan büyük yani artan doğru bir ifade. 3'e bakıyorum. Çarpma var. Çarpmanın türevini alıyorum. F'in türevinde x çarpı gx artı g'nin türevinde x çarpı fx. F'in türevinde x sıfırdan büyük gx. Gx'e bakıyorum, aldığı değer arkadaşlar bu aralıkta negatif değerler. O yüzden gx eksidir. G'nin türevinde x küçüktür 0 yani negatif. Fx, f'in değerleri bakın hep pozitif değerler alıyor. Pozitiftir diyeceğiz. Evet, buradan ne geldi? Negatif, negatif toplarsak yine negatif. Yani sıfırdan küçük olduğu için azalandır. Doğru bir ifade. 2, 3 cevabımız olacaktır. Evet gençler, dördüncü sorudayız. Gerçekten çok güzel bir soru. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü f'in fonksiyon, f fonksiyonunun değil, f'in türevini, birinci türevinin grafiği verilmiş. O yüzden birinci türevinde ne yapıyorduk? Türev eğer sıfırdan büyükse buna artan diyorduk. F'in türevi eğer sıfırdan küçükse buna azalan diyorduk. Yani f türev fonksiyonu verildiyse size işaretine bakıyorsunuz. Okey. O zaman f'in türevi bakın aşağıda. Yani işaretleri x'in aldığı değerleri hep eksi 1 olduğu için işareti negatif. Yani bu bölgede şu aralıkta daha doğrusu azalan diyeceksiniz f'e. F azalan. Bu bölgede ise yani pozitif kısımdaysa pozitif değerler aldığı için f'in türevi yine artan diyeceğiz. F burada artan. Şimdi bakıyoruz. F5 pozitif 5 pozitif kısma denk geldiği için 5 artandır. Artı diyorum. 3 3 de artandır. Bu da artandır. Şimdi artan bir fonksiyon 3'ten 5'e yani x'ler artarken x değerlerimiz 3 ve 5 olsun. X değerlerimiz artarken y değerlerimiz de artıyordu. 3'ün aldığı değer 5'in aldığı değerden daha azdır. 5 daha büyüyor. Dolayısıyla artan bir fonksiyondan bahsettiğimiz için bu ifade doğru olacak. F5 daha büyük bir değer alır. 1 doğru. Geldik buraya. Eksi 2, eksi 3 diyor. Şimdi eksi 2 burada, eksi 3 burada. Bu bölgede azalan demiştik. Yani x'ler artarken y'ler azalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar eksi 2 daha büyük bir şeydir. Eksi 3 daha küçük bir sayı olduğu için eksi 3 daha büyük bir sayıya gidecek. Eksi 2 daha küçük bir sayıya gidecek. Yani x'ler artarken y'ler azalıyor. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Yani büyük değer küçüğe gitti. Küçük değer büyüğe gitti. Doğru yani. 3'e geldim. X büyüktür 0 için fx sabit fonksiyondur. Şimdi fx sabit fonksiyon değildir. Sıfırdan büyükler için artan fonksiyondur. Yani şöyle bir grafik inceleyeceğiz. Ya da işte şöyle bir grafik ya da şöyle bir grafik. Bunların hepsi artandır, sabit değildir. Dolayısıyla arkadaşlar 3 yanlış oldu. 1 ve 2 doğrudur.
Evet, 5. soru gerçekten çok güzel bir soru. Sınavda gelirse çok kişinin eleneceği bir soru tarzı. Lütfen buna çok dikkat edin. Fx fonksiyonunun birinci türevi verilmiş, birinci türevinin grafiği verilmişse işaret bakıyorduk. Eğer f'in türevi sıfırdan büyükse, yani pozitif kısma denk geliyorsa o zaman artan, negatifse azalan diyorduk. Bakıyoruz arkadaşlar, x ekseni üstünde kalıyor. Yani pozitif değerler alacak. Dolayısıyla f'in türevinde x sıfırdan büyük olduğu için artandır. F artan bir grafiğe sahiptir diyeceğiz. Peki x1 noktasında fonksiyon f fonksiyonu süreklidir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bu bir türev. Türev olduğu için sağdan soldan limitleri var mı? Türev aynı noktada buluşuyor mu? Evet, hepsi sağlanıyor. Dolayısıyla bu türevlidir. Türevli olduğuna göre süreklidir. Bir noktasında sürekli olduğuna göre türevli olacak. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru. 2'ye bakıyorum. Her x elemanı reel sayı için fx artandır. Zaten artan pozitif kısımlara denk geldiği için artan. F'in türevinin türevi bir noktası tanımı değildir. Yani f'in türevi verilmiş ya, biz bunu f olarak düşünürsek bir sonraki türevini aldığımızda f'in türevine bakardık. Ama burada sivri uç var derdik f fonksiyonunda ve bir sivri uça daha sahip olduğu için türev yoktur derdik. Aynı şekilde f türevi verildiyse ikinci türev soruluyorsa bunun türevini alıyorum. Yani bir noktasındaki türevi sivri uçtan dolayı yoktur. Çünkü neden yoktur? Buradaki bir noktasında sonsuz tane teğet çizebilirim. O zaman bu teğetlerin hangisi eğimdir? Hiçbiri. Dolayısıyla tanımlı değildir ifadesi de doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Evet, 6. sorudayız. Son sorudayız. Yine çok güzel bir soru tarzı. Hadi bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun türevi olan f'in türevinde fonksiyonu grafiği verilmiş. Dik koordinat düzleminde aşağıda verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? F'in türevi verilmiş mi? Tamam. O zaman ne yapıyorum? İşaretine bakıyorum. Şimdi şöyle bakalım. Eksi sonsuzla eksi 2 arasında işareti negatif mi? Yani negatif değerler mi alıyor? Evet. O zaman bu aralıkta azalan. F azalan diyeceğiz. Şu aralıkta f azalan. Geldim buraya. Eksi 2 ile 3 aralığında bakıyorum arkadaşlar pozitif değerler alıyor. O zaman burada f artan. Geldim buraya 3 ile 8 aralığında bakın yine pozitif, yine artan, aşağı doğru bakıyor. Bu azalandır demeyeceğiz. F'in türevi verilmiş. İşaret bakıyoruz. Çünkü f'in türevinde sıfırdan büyükse artan, yani işaret pozitifse artan, negatifse azalan. Bunu unutmayın. Geldim 8'den sonsuza doğru gidiyor. Burada da negatif olduğu için f nedir? Azalandır. Şimdi gelelim. Artan azalanlıkları bulduk. Eksi 4 eksi 3 karşılaştırması var. Hemen eksi 4 eksi 3 ne bölgede? Şu bölgede bakın eksi 4 eksi 3. Eksi 4 eksi 3. Azalan dediği için yani x değerleri büyüdükçe y değerleri küçülüyor olması gerekiyor f azalan olduğu için. Dolayısıyla f eksi 4 daha büyük bir değer alırken f eksi 3 daha küçük bir değer alacak. Birinci öncülüm doğru.
2'ye bakıyorum 1, 2. 1, 2 buradaydı. Artanmış, artan olduğu için 1 daha küçük, 2 daha büyük değer alacak. Yani 2'nin değeri daha büyük olmalı artan olduğu için bu yanlış oldu. Geldim F4, F6. O da bu bölgede 4, 6. Burada da artan bir fonksiyon var. Demek ki 6'nın değeri daha büyük olmalı. Yani şöyle olmalıydı. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 1 gelecektir. Evet gençler, türev fonksiyonu verilirse, f fonksiyonu verilirse neler yapmamız gerektiğini şöyle kısaca buradan ne anladıysanız kendinize bir özetleyin. Sonrasında 17. testte yine artan ve azalan fonksiyonlar var. Orada bir kendinizi deneyin. Sonra videoda buluşalım. Haydi bakalım, herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.